İlk başta şunu söylemek isterim. Böyle güzel bir etkinliği hazırlayan, emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum ilk başta. 3 Aralık Engelliler Günü vesilesiyle, haftası vesilesiyle bugün bir araya geldik, toplandık.
Ses var. Oldu.
Aslında bugün bir farkındalık günü.
Bizim ses niye?
Her sağlıklı bir birey engelli olma adayıdır. Bu hepimiz için geçerlidir. Ama olaya biraz daha derin bakacak olursak asıl engel zihinlerimizdeki bir perdedir aslında. Bu perdeyi çıkardıktan sonra çalışmakla, azimle insanoğlunun aşamayacağı hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Hatta ulusal formda, uluslararası platformda öyle engelli statüsündeki insanlar var ki birçok başarıya imza atmışlardır. Aslında bunlar bize birer örnektir. Hepsinin ayrı bir hikayesi vardır. Hepsinin bir ayrı bir değeri vardır bizim katımızda. Bizler yönetici olarak engelli kardeşlerimize hastanenin her yerine ulaşabilecek şekilde, ulaşılabilirliği artacak şekilde düzenleme yapmamız gerekti. Aynı zamanda her klinikte, her birimde, her ünitede fırsat eşitliği kıstası alarak onlara görev vermemiz gibi bir yükümlülüğümüz vardır. Bizler de yönetici olarak zaten bu yükümlülüğün farkındayız. İnşallah engelli kardeşlerimizle, statüsünde çalışan insanlarla omuz omuza vererek ilerleyen zamanlarda birçok başarıya birlikte imza atacağız. Ben 3 Aralık Engelliler Günü'nü, haftasını kutluyorum. Size de iyi dinlemeler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.